Yapmadım. Yanlışlıkla yaptım. Evet arkadaşlar, şura bana sataşırsa ne olacağını görür.
Bir dakika.
Yanlış yanlışlıkla olsa bile gücümü fark etmeyerek şuraya düştü yere ama bir şey olmadı.
Ben de
<laughs> O sırada benim düşüş.
En azından ben zekiyim.
Tamam, tamam dövüşeceğimiz, dövüşeceğimiz şeylerle e, böyle yerleri koydum dövüşeceğimiz
Kafamda yastık yok.
Ne yapıyorsunuz?
şeyleri. Tamam.
Niye?
Bir de şu yastıkla dövüşeceğiz.
Niye? Niye?
Yastıklarla dövüşeceğiz bir de.
Arkadaşlar iki tane tokat yedim size.
Alalım.
Şimdi ben size tokat ediyorum.
İsteyen yerden bir tane silah alabilir. Tamam.
Çekil lan. Ya yapma.
Sen de bize vuruyordun. Sen de kardeşime vurdun.
Yok. Olmaz, kamerama vurmayın. Kırılırsa size.
Tamam hadi başlıyor.
Kırılırsa ben öderim.
Yapmayın.
Başlıyor. Bekle silahları koyayım.
Aa!
Hayır Şevval.
Bunu görebilirim.
Hayır. Yapma. Bu silah. Tamam.
Ben
Bakın.
Bir.
bebeğini vermiyorlar masum ben.
Şevval silah al. Silah al. Silah al. Atmayın.
Silahım yok lan bir.
Ya Şevval. Silah al.
Ya.
Defne vurma.
Oyuna başlayalım. Ne vurması?
Allah. Tamam.
Sana mı vurdum ben ya?
Bir, iki, üç.
Olur.
Oyuna başlayalım. Dövüşme oyunu.
Ben
Dövüşme oyunu oynuyoruz.
Annemiz gitti.
Tamam.
bekleyin.
Aa!
Önce ayıcığın anasını ağlatacağım. Sonra da ayıcıkla döveceğim.
No. Ay çok...
Ayıcık canın acıyorsa umurumda değil.
Hayır. Bu altı aydır...
Oo!
Ne oldu?
Bu altı aydır patlamıyor. Bunu yapmayın.
Anneanne satayım.
Lan o senin de anan be. Küfürbaza bak, o senin de anan ya. <laughs> Ayıcık yüzü her yere ayıcıkla kaplandı.
Çantamı aldım çıkıyorum.
Hı?
Ya ayıcığımı verin ya.
Hayır, hayır. Ben aldım.
O benim ama. O benim.
Ya Defne.
Onu daha çok seviyorum.
Dövüş yapıyorum şurada.
Ne yapıyorsun? Ver.
Siz kek yediniz mi?
Yedik.
Yedi.
Tamam. Sa ama
Yedik ya az önce.
Hatta hepsini.
sakin bak, bir, bir şey diyeceğim. Onun bir fermuarı var ya, zipi birbirinizin gözüne girer ha.
Ya o zaman başka bir delilik yapalım.
Tamam.
Dövüş deliliği modu bitti.
Tamam.
Yeni delilik, yeni delilik.
Tamam. Finito. Tamam şimdi e, eşyaları döveceğiz ama buralar hariç e, yumuşak eşyaları. Ay, e, oyuncak.
Ha, ayıcığı ben döverim, merak etmeyin.
Oyuncak eş. Tamam.
Hayır, onu dövme ama. Bak bu altı aydır patlamıyor.
İki. Defne iki.
Patlarsa çok üzülürüm. altı aydır patlamıyor, sen de biliyorsun.
Defne videolardan kapıları kapatsana, bir şey söyleyeceğim iki dakika.
Durduruyorum Betül arkadaşlar.
Ee, almayacağız tamam mı?
Böyle yapıyordun ben.
Tamam başlıyoruz. Eşyaları dövmece başlıyor.
Tabii de göstermem.
Bir, iki, üç. Ah! Dövün onları.
Tabletimi de
Ben zaten üstünde zıplıyorum.
Dövün. Dövün.
Yastık, yastık.
Atıyorum şimdi. Defne bir şey.
Yere kal.
Defne iki dakika çekilsene, bir şey göstereceğim. Ayakla atıyorum.
E çekilsene.
Gider.
Ayakla atıyorum.
Duvarlara atabilirsiniz.
Hoppa. Ah, atamadım.
Duvarlara atabilirsiniz.
Sonra siz toplayacaksınız biliyorsunuz değil mi?
Hoppa. Oh, ayağım gitti.
Dağıttığınızı...
Sen benim ayağımı acıtırsın ha.
Aa, bir dakika videoyu durduracağım. Bir de dediği bitirin.
Tamam.
Açılmış kodur.
Başladık. Çok tatlıyım değil mi?
Lan hadi başlayalım.
Elf kızı ben, elf kızı ben.
Tamam hadi başlıyoruz.
Doran'ın tokat attığı gibi atayım mı?
Yoksa sizi döveceğim eşyalar yerine. Hadi.
Ay çok da...
Ben şövalye de.
Ay ya.
He, ben evde.
Aynen çok korktum.
Ay çok korktum.
He.
Çok korktum.
Ben
Aa! Senden daha güçlüyüm oğlum.
Ay çok korktum.
He, inandım.
Canım var ya götümden acıyor.
Ha döv beni hadi döv. Döv. Gerizekalı.
<laughs>
Sensin lan.
Beni döv deyip kollarıyla savunma.
Sanki canım acıdı böyle böyle yapınca.
Aynen benim canım acıyor biliyor musun?
<laughs> Tamam dövmeyin birbirinize.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Hiç canım acımıyor. Çünkü yumuşak.
Dövüş oyunu bitti dedik.
Tamam hadi. Ee, şimdi eşyaları dövmece oynuyoruz.
Hayır benim ayıcığımı kimse dövemez.
Arkadaşlar çok kötü vuruyor, hiç canım acımadı.
Tamam ayıcık hariç. Ayıcık. Tamam başlıyor hadi. Hadi.
Aa!
Ya sana vurmadım.
Masum biziko.
<laughs> Bana vurmadın mı?
Sana vurmadım. Evet.
Yo bana vurdun.
Saçımı çekme.
Aa saçımı çek.
Ya Defne.
<laughs> Saçım.
Sen bana
Aa bana vurma.
sen bana vuramazsın. Sen bana vuramazsın. Sen bana vuramazsın.
Yapmayın.
Biraz daha yavaş olabilir miyim?
Ya bir de sana sormadı. Sen doğru düzgün oluyorsun çok.
Kavga eden biziko.
Bir, iki, üç başlıyoruz.
Ya göz, gözüme
Eşyaları dövmece.
Burada eşyalar uçuyorsa
delilik yapacağım gözüme. Yapma.
Eşyaları dövmece.
söylemeyeceğim.
Defne hadi.
Gözüme bakın.
Görüyoruz. Hop.
Bir şey söyleyeceğim. Kim bunu beş dakikalık izler?
Ne?
Nenem.
Kuna kana kana.
Aa dedem de izler o zaman. <laughs>
<laughs> İzler evet. Fatma ninem de izler. Sonra Kaplumbağa dedem ve
Kaplumbağa nenem de izler.
ve Fatma eniştem. Sonra Ayça.
Fazla
Ayça nenem. Sonra Dişlek teyzem.
Ve e, neydi? Cücüğünü, cücüğünü çıkardıkları e, yastık.
Dişlerim.
Gerçek teyzelerim. Gerçek ailemden bahsetmiyorum bu arada.
Cücüğünü çıkardıkları yastık dedim, çıkardıkları benim.
Bir o o o.
Ya yapmayın ya.
Ya yanlışlık oldu ya.
En tatlıları bunlardan benim değil mi arkadaşlar? Bunların en tatlıları benimdir. Onlar onlar daha güzel.
Ya sana atmayacaktım.
Ben tatlıyım ama.
Vallahi duvara attım sana
Gel
Bunlar
atmadım.
buraya.
sakinleşmeyi bilmiyor.
Yani ben döveceğini mi zannediyorsun?
Ya.
Vermem. Verirsem ne yapacaksın?
Aa, ya ne yapıyorsun? Seni ısırırım. Vay!
Ya durun.
Ben
Ya yap.
aldım. Aldım.
Başka bir deliliğe geçiyoruz. Şimdiki deliliğimiz
Köpek.
köpek.
İlk defa gördün değil mi?
Benim köpeğim olan. Bana azıcık itin beni, azıcık itin, yalandan itin beni siz.
Vay.
İtin işte, yalandan itin, yalandan böyle itin.
Of onun.
<laughs> Sen küfür mü edecektin? Sen kü iyice küfürbazlaştın şuraya. Ya bir durun.
Sen bana vur.
Durun bir, durun bir, durun, durun.
Sen bana vur.
<laughs> Bir durun.
Şura tokan aşağıda.
Ya bir durun bir. Biri beni itebilir mi?
Bu ne?
Azıcık yalandan beni itebilir misiniz?
Aa!
Yalandan. Hayır öyle değil. Böyle oyunlar oynamak yok artık, canımız acıyor.
Aa!
Ya küseceğim size ya. Küstüm ben ya.
İşte böyle canım. İşte böyle canım.
Küstüm size.
Ya ne yapayım, o yapıyor.
Ya.
Sen, sen yapıyorsun.
Anneme haber verin.
Aa.
Aa!
Ya ben eğlenmiyorum da siz eğleniyorsunuz ama. Üçümüzün de eğleneceği bir oyun.
Biz eğleniyor muyuz zannediyorsun?
Aynen.
Ya işte üçümüzün de ben eğlenmiyorum işte. Üçümüz diyorum. <laughs>
Aa, Defne yapma.
Ne yaptım be? Ya böyle yapıyorum. Siz böyle yapıyorsunuz. Ona şeyler yapma demiyorsun.
Yine de düşer.
Bana diyorsun.
Aa.
Küstüm size.
Kuş.
Ben de şuraya küstüm.
Ben de şevayı kıstım.
Aa!
Ya. Ya.
Ya ısırma. Yüzüne bak, dişsiz gibi. Bir şey söyleyeceğim.
Sen, senin dişini fareler yemiş.
Hayır, dişin yok. Nasıl ısıracaksın? Hiç canım acımıyor çünkü boşluğa geliyor. Ne oldu? Engelledim.
Siz burada kendiniz iki kişi oynayın. Benimle oynam.
Ağlayacağım.
Benimle oynamayın.
Defne bizim eğlendiğimizi zannediyorsun. Yüzüm kapanmış taşlardan. Ben sana göster. Ah!
Ya bir duramıyorsunuz ya.
<laughs>
Hadi şuradan.
Senin yüzünden kız ağlıyor.
Attım dedi.
Ya şunu dur.
Senin yüzünden ağlıyor.
Senin yüzünden.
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 Aa!
<laughs> Ne oldu? Iskaladım.
Salak.
Şu an videodayız ve küfür ediyorsunuz. Farkında mısınız?
Sileriz.
Sile
Defne.
Canımı acıtıyor bu.
Ne var?
Aha bu.
İstemiyorum.
Suçlu.
İstemezsen isteme.
Şabak sensin suçlu.
He?
Sensin.
Defne bizim güldüğümüze bakma.
Gören de sıçıyorlar sana.
Defne altı aylık patlamayan balonunu aldı.
Komik değil.
Sana ne, bana göre komik. Ya verin onu.
Bence de. Hadi at da göreyim.
Beni çok kızdırdılar.
Attım.
Patladı mı?
Ay.
Ya eğlen.
Yap.
Eğleniyor musunuz siz?
Anne.
Eğleniyor musunuz siz?
Hayır.
O zaman eğlenmediğiniz bir oyunu niye oynuyorsunuz?
Eğlenmiş gibi bir durumumuz var.
Ya.
Ya! Ya senin yüzünden Defne bayıldı.
He, inandık biz de. Ben de şaka yaptığını biliyorum.
Şaka yapıyor. Çünkü hava, ha, havada dik durması lazım.
Ya sizin yüzünüzden üzülüyorum ya.
Biz sanki çok mutluyuz.
Ya
Aynen.
Üzülüyoruz tabii.
siz mutlu değilseniz niye mutlu olmadığınız bir oyunu oynuyorsunuz? Siz salak mısınız acaba?
Biz oyun mu oynuyoruz?
Aynen.
Oyun oynamış gibiyiz.
Sevmediğiniz bir şeyi niye yapıyorsunuz o zaman?
Çünkü gıcık ediyor beni.
Sen, sen de beni gıcık ediyorsun.
Ya Rabbi ya Resulallah. Ben inşallah ölürüm ya.
Ayağına bastım. Ben de senin ayağına basacağım.
Bas da göreyim. <laughs>
Basacağım.
Aa basma. Bak ayağım, ayağıma tikim var, yapma. Ya ayağıma tikim var.
Bana ne?
<laughs> Ya yapma.
Siz ne biçim arkadaşsınız ya? Burada arkadaşınızı üzüyorsunuz.
Aa! Ya ne yapabilirim? O da beni üzüyor.